Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Hava direncinin önemsiz olduğu ortamda ve sıfır hızıyla atılan cismin izlediği yörünge verilmiştir. H1 bölü H2 oranı kaçtır diyor. Arkadaşlar atış hareketinin tamamında hava sürtünmeleri önemsiz olduğu için yataydaki hızımız hiçbir zaman değişmeyecek. O zaman yatayda alınan yollar süreyle doğru orantılı olmalı. Yani şuradan şuraya gelmesi için yatayda 2x yol aldığı için 2t süre. Tekrar aynı hizaya gelmesi 2t süre sürmeli. Fakat şurada ikinci aralıkta yatayda aldığımız yol 3x olması için şuradan aşağıya düşüş süremizin 3t olması lazım. Demek ki şurada da 1t süre geçirecek. Biz atış hareketlerinde biliyoruz ki ilk t sürede düşeyde h kadar yol alırsa ikinci t sürede 3h, üçüncü t sürede 5h, 7h, 9h diye şöyle yol alacaktır. O zaman birinci t süresinde düşeyde h yolunu alırsa ikinci t süresinde 3h yolunu alır ve buraya gelmiş olur. Sonraki t süresi içinde düşeyde 5h yolunu alacaktır. H1 dediğimiz mesafe o zaman 3h ile h'ın toplamı olan 4h. H2 mesafesi ise 5h'tır. Oranımız 4 bölü 5 yapar.